Merhaba, ben Aysun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olursanız, takip ederseniz, paylaşırsanız ve içeriklerime yorum bırakırsanız çok sevinirim. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Önümüzdeki bölümde izleyiciyi nefesleri kesecek, duygularla dolu sahneler bekliyor gibi görünüyor. Özlem'in gözleri dolu dolu ama kararlı sesiyle "Dün senden boşanıyorum" demesi sadece bir ayrılık cümlesi değil, yılların birikimiyle söylenmiş bir veda feryadı gibi yankılanıyor. Kenan ise şaşkın, kırgın ama içten içe hala bir umut taşıyor. Belki de bu bir kabullenemeyiş ama gerçekler her geçen saniye biraz daha yaklaşıyor yüzüne. Ablanın sessiz gözyaşları eşliğinde evden çıkışı. İsmail'in yüklenmiş omuzlarına Özlem'in valizleriyle birlikte evin sessizliğini taşıması. Kenan'ın eşyaları bir bir gönderirken içinden geçen o haykırışı bastırmaya çalışması. Ama yüzündeki kırık ifadeden her şey okunuyor. O evin duvarları bile artık hüzünle yankılanıyor. "Evine hoş" sözü ise hem ince bir dokunuş hem de iç acıtan bir veda gibi kalıyor izleyenin zihninde. Bu bölümde sadece bir aşk değil, bir hayat, bir umut ve belki de son bir şans sessizce gözümüzün önünde kayıp gidiyor. İzlerken içimizde bir şeylerin düğümleneceği, boğazımızda sözlerin takılı kalacağı sahneler geliyor. Kendinizi hazır hissedin. Çünkü bu bölüm sadece bir hikaye değil. Her birimizin içinde saklı kalan kırıkların yansıması olacak.